Kader de bize gülecek inşallah. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni kanalımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sweet Bonanza 1000'deyiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi yeni kanalımız. Desteklerinizi bu kanalımızdan da esirgemezseniz sevinir, mutlu oluruz. Şöyle 3000'le başlasın oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım rastgele 1000x'lerimizden ses gele bonanza. Bakalım bugün de güzel ödemeler, güzel kazançlar alıp sizlere de izletebilecek miyiz? Ekran mükemmeldi. Bir yeşil ver, sonra çarpan atsana. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek keyifle oynadığımız Sweet Bonanza 1000'e bir kez daha geldik. Bakalım bugün de sarı sarı 1000x'leri yakalar. Güzel bir ödeme, güzel bir kazanç alır. Sizlere de izletebilir miyiz? Kalplerin güzelliğine bakar mısın? Hadi bakalım şu güzel komboya bir 1000x yakışır. Erikler de geldi. Çarpanı büyütür müsün be Bonanza? 26 katı. Hemen hemen bahis aldık. Bakalım daha fazlası olacak mı? Güzel ekranlar kaçtı. Ah Bonanza. Burayı çalıştır bari. Ver mavileri. Çak 1000x'ini 50 çarpan. O da olur. En azından boş geçmedi. Daha güzel bir giriş olabilirdi. Haydi bakalım. 4000 diyelim. Bahisi bir tık yükselttik. Gönder gelsin bakalım. 4 spinimiz kaldı. En kötü bahis. Fazlası olursa neden yok diyelim. Harika ekranlar kaçıyor. Burayı çalıştıralım muzlarla, karpuzlarla. Bir şeker işi bozdu. Buradan istediğimizi alamadık dostlar. Şöyle hemen ne yapıyoruz? 5000. Bakalım merdiven totemiyle şu 1000x'leri getirtebilecek miyiz? Güzel bir ödeme, güzel bir kazanç alabilecek miyiz? Bu kez olur mu? Harika bir ekran. Hadi lan Bonanza be. Erikler maviler, daha doğrusu elmalar maviler. Bir de 1000x 3 kaldı.
2 yeşil. Son spin sürprizi yapar mı? Haydi lan Bonanza. Şu güzel kata 1000x yakışır ama şöyle morlarla birlikte. Mükemmel bir ekran yine kaçtı. Dostlar 6000. Gönder gelsin bakalım. Kasamızı 3000'e kadar etti. Sonlardan dönmek bizim işimiz. Haydi bakalım Bonanza. Doğru combo 1000x her şeyi değiştirir. Hala boş yapıyor. Bu kez çalıştırır mı? Bir karpuz vereceksin. Ekran dökülecek. Geliyor mu gelmekte olan? Çalıştır be artık şu sarı 1000x'lerine. Tam yeri ve zamanı lan Bonanza 42 katı be. Ah Bonanza, ne demeli sana. Dostlar kasamı şöyle ikiye tekrar bölüp 3000'le devam ki. Bakalım bu kez şu sarı sarı 1000x'leri görebilecek miyiz? Güzel bir komboya yakalayabilecek miyiz? Kafadan gelir misin? Şu güzel komboya gelir misin? Lan çarpansız geçme be. 26 katı. Artı 5. 1000x artı 5 gelir misin? 20'ler 25'ler bir de 2 şeker. Haydi be aslan parçası. Son spin sürprizi maalesef yapmadı. Dostlar şöyle bir all-in var. 4000. Çak gelsin bakalım. Sonlardan dönmüşümüz çok var. Bakalım Bonanza bir kez daha çevirecek bizi. Şöyle 300 TL'den. Güzel bir giriş olsun.
Çarpanlar güzel ama maalesef komboları yarım bırakıyor. En azından bahis. Artı 5 gelir mi? Onu bile vermedi. Dostlar şöyle kalan kasayla farm yapacağım. Bugün Bonanza çok zorladı bizi. Bakalım 4 şekerle çevirecek mi bizi? Haydi bakalım 4 lollipop 4 şeker. Bugün buradan boş gitmek istemiyoruz. Hadi bakalım Bonanza. Hadi bakalım, aldı aldı. 500 TL'den bakalım dönebilecek miyiz? Kasamızı toparlayıp bir de katlayabilecek miyiz? Şimdi doğru combo. Güzel çarpanlar. Kafadan 10 çarpan. Kaçtı kalpler lan morlar ve patlatsana lan. Hadi be aslan parçası, döktür lan döktür be. 30 çarpan vardı lan. Seri bir komboya çıksana şurada. 5 kaldı. Hadi aslan parçası. Hala boş yapıyorsun. Çalıştır artık şu ekranları. Bu kez olur mu? Son spin sürprizi. Yapmadı. Dostlar bir kez daha olayım. 4000. Madem ki 4 şekerle çevirdim bizi. Bir de şöyle süper satın almayla bakalım kasamızı katlayabilecek miyiz? Hadi lan orası burası olsun lan. 1000x lan. Çak lan şu kalpleri lan. Kalpler 1000x'ler lan Bonanza 87 katı çarpanı büyüt en azından be. Harbi şerefin yok lan senin. Şu kaçan ekranlara bak. Elmalar gelsin. Boşa giden 1000x'ini bile göremedik. Son spin. Bu kez çalıştırır mı? Maalesef. Her yolu deniyoruz dostlar. Bir kez daha farm. Bakalım bir kez daha 4 şeker ile spin alacak bizi.
Yine harika bir combo. Yine girersek harika betten gireriz. Hadi be, 3'ü gördük. 4 lazım, 4. Hadi lan lan 4 be. Bir komboya çıksa köşeden bir şeker daha geliyordu. Hadi bu kez olur mu? Kalpleri patlatsa belki bir şeker daha gelecekti. Yine 3'te bıraktı. Hadi bakalım, geldi geldi. Yine 300 TL'den çevirdi Bonanza bizi. Güzel bir betten spin aldı bizi. Bakalım bu kez dönebilecek miyiz yine 350 TL'den. Bu kez olsun be Bonanza. Doğru combo, büyük çarpanlar. Yine ilk spinler bomboş geçiyor. Kalpler mi geliyor, kalpler mi? Hadi be aslan parçası, döktür lan burayı. Ver şu morunu lan, şu morunu ver lan. Buzlar morlar. Çarpanı büyütür müsün? Bir mor vereceksin, bir mor. Kasamızı biraz toparladık. Haydi bakalım, bir de morları verseydi muhteşem olacaktı. 3 kaldı. Kalan spinleri boş geçme. Morlara bak yine 6'da. Son spin sürprizi. Kasamız 10.000. Abi devam. Hadi bakalım devam. Dostlar şöyle bir 6000 deneyeceğim. İki kez farma çevirdi bizi. Bakalım bu kez beklediğimiz istediğimiz güzel ödemeler 1000x'ler gelecek mi?
Çalıştır be aslan parçası lan. Çarpandan önce üzümleri, muzları, erikleri versene. Şöyle totem sigaramızı yakalım. 4 spin kaldı. Boş yapma daha fazla. Artı 5 verir misin? Harbi şerefin yok lan senin. Dice'ın 3'te birini verdi gönderdi. 5000. Salla gelsin bakalım. Bakalım savaşı kim kazanacak? Biz mi Bonanza mı? Bir sarı 1000x her şeyi değiştirir. Hadi aslan parçası. 5 spin bomboş geçti. Yapma lan aslan parçası, yapma be. Döktür lan burayı. Harbi namusun yok lan senin. Harbi şerefin yok lan. Yazık oldu abi, yazık. Hadi bakalım şöyle yine farm dostlar. Çevir gelsin bakalım. Bir kez daha 4 şeker. Hadi bakalım, aldı aldı. Üçüncü kez aldı. Hem de güzel bir betten aldı. Artık yeter be Bonanza. Artık yeter. Çak lan şu büyük çarpanlarını. Üçleri bırak lan, üçleri bırak. Morları ver, karpuzları, elmaları ver be. Bakar mısın abi kaçan çarpanlara bak. 5 kaldı. Hala boş yapıyor. Hadi lan aslanım be. Çalıştır şu güzel ekranı. İnanılmaz bir şey. Harbi abi ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Şaka gibi abi, şaka.
Dostlar olmayınca olmuyor. Her yolu denedik gördüğünüz gibi. 3 kez de farmdan girdik spin'e. Olmayınca olmuyor dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın.